Merhabalar. Bugün sizlere kanser haftası nedeniyle kanserle ilgili bazı temel bilgileri ve neler yapabileceğimizi anlatacağım. Ee, bildiğimiz üzere kanser son yıllarda hepimizin dikkatini çeken, hemen hepimizin çevresinde, ailesinde, yakınlarında rastladığımız ve hepimizde acaba kanser tanısı giderek artıyor mu sorusunu yaratan bir kavram. Ee, kanser için tabii en önemli risk faktörü yaşlanma. Bununla birlikte sigara içmek, kilo, obezite, hareketsiz yaşam gibi durumlar aslında kanserin başlıca sebebi. Bunu söylemekteki amacım şu: bunların sebep olmuş olması aslında kanserin engellenebileceği konusunda da bize ipucu veriyor. Evet, kanser sayısı artıyor. Şu an için dünyada her sene yirmi milyon kişi yeni kanser tanısı alıyor ve bunların maalesef on milyonu kansere bağlı hayatını kaybediyor. Sizlerin de dikkatini çekmiştir. Bazı tanınmış kişilerin de kanser olduğunu öğrendik. Dolayısıyla aslında kanser ayrım yapmaz. Her yaştan, her cinsten, her ırktan kişi kansere yakalanabilir. Dolayısıyla hepimizin yapması gereken, dikkat etmesi gereken bazı şeyler var. Öncelikle kanser riskini arttıran bir takım risk faktörlerini az önce de söyledik. Bunların başında sigara geliyor, obezite geliyor, hareketsizlik geliyor ve beslenmemiz geliyor. Bunları düzeltmek mümkün. Öte yandan bizim ülkemizde de rutin tarama kapsamında olan Sağlık Bakanlığı tarafından kanser erken tanı ve eğitim merkezlerinde, KETEM'lerde taranan hem kadınlarda hem erkeklerde bağırsak kanseri, keza yine kadınlarda meme kanseri ve rahim ağzı kanseri rutin tarama kapsamında. Dolayısıyla aslında kanserlerin birçoğu çevresel faktörlerden ve bizim ne yaptığımızdan, yaşam tarzımızdan kaynaklanan e, hastalıklar. Kanserlerin çok azı ırsi, aileden geçişli olan tümörler. Dolayısıyla korunma önlemleri, erken tanı yöntemleriyle bunlardan korunmak mümkün. Peki bunlara rağmen her şeyi yaptık, bütün dikkatimizi gösterdik, taramalarımızı vaktinde yaptık. Yine de kanser olma riskimiz var mı? Evet var. Ancak geçmiş yıllara göre kanser tedavisinde şu an için çok çok daha iyi durumdayız. Birçok kanser için etkili tedavi seçeneklerimiz mevcut ve bunların birçoğu ülkemizde ulaşılabilir durumda. Dolayısıyla hiçbir zaman e, unutmamamız gereken şey korunma, erken tanı bizim için çok önemli. Tanı aldıktan sonra da doktorunuzla yakın bir takip içinde kalarak doğru tedavilerle, doğru merkezlerde e, doğru işler yapılarak sonuçlarımızı iyileştirebiliriz. Bugün için size söylemek istediğim son şey, evet kanser Artan bir problem, global bir halk sağlığı problemi. Ancak kansere karşı artık elimiz kolumuz bağlı değil. Hem önleme anlamında hem tedavi anlamında yapabileceğimiz çok şey var. Umut her zaman var.